Hiç böyle düşünmemiştim. Dedi ki sağlarından sollarından derken zaten sol taraf aslında anne tarafımızı, sağ taraf baba tarafımızı temsil ediyor. Yani aslında sen dedelerinden gelen filtreyle hayata bakıyorsun. Yani sülalemizin çözmediği bilincindeki kör noktalar, tıkanıklıklar bize geliyor. Onların yaptığı hatalar tabii ki bize günahı yazılmıyor. Asla öyle bir şey yok. Ama sirayetleri var ve bilincimiz onlarınkinden farklı değil. Mesela ben bir bebek gördüğüm zaman annesine bakıp bu çocuk onun klonu görebiliyorum. Siz de görebileceksiniz. Görürsünüz. Dikkatli bakın sadece. Soyları için bu kadar çok dualar var ki İslamiyet'te görmüşsünüz. Hatta Kur'an-ı Kerim'de de bir ayet var. Allahümme ec'alni mukimes salate ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Yani bütün zürriyetlerine dua ediyor Hazreti İbrahim. Hepsi namaz kılanlardan olsun, salih kimseler olsun diye. Biz de bu soyumuzun temiz olması için şu anda dua etmemiz gerekiyor. Çünkü kendi DNA ve bilinç yapımıza göre bir ruh geliyor. Çocuğumuz öyle oluyor. 3. Bilinçaltını hızlı dönüştüren şeylerden biri zikirdir. Mesela ben şu anda size bir zikir söyleyeceğim. Şuraya koyuyorum. Bu zikri yani hayatınızın sonuna kadar yapabilirsiniz. Asla ağır gelmez. Bir sıkıntı yaşamazsınız. Uçuk kaçık şeyler değil bunlar. Yani güvenli alan diyebilirim. Tabii ilk 20 gün zorlanabilirsiniz ama sonra rahatlarsınız. 4. Nefesimizin açık olması. Ben nefese çok kafayı takmıştım zaten. Bence Türkiye'de bu konuda en çok bilgili insanlardan biri Nevşah. TK'da Nefes Bilimleri Enstitüsü'nde başkanmış galiba. Türkiye'ye de nefesi o getirdi diye ben biliyorum. Ondan nefes eğitimi almıştım. Bilimsel olarak da çok güzel açıkladı. Çok hoşuma gitti. Bir sene boyunca bunu yapmıştım ama sonra gene içimde bir eksiklik hissettim. Bu benim ruhumla alakalıydı. Bir katmam gerekiyormuş. Zaten bunlar sesli zikirler falan. Ben <laughs> mesela 15 yaşında bir kere sesli zikre gitmiştim Rıfailere. Bir tane kandil akşamıydı, hiç unutmuyorum. Ya çok ileri seviye bir zikir çalışması yaptılar ve ben ilk defa gittiğim için ben orada bayılacaktım yani, ayakta böyle çekiyorlardı, acayip derecede ellerim falan uyuştu benim, gittim yani. Yaşıma da ağır geldim, hareketler de ağır geldi ama orada çok şaşırdığım bir şey oldu. Ben ilk defa bir insanın kalbinin sesini duydum ve bu ben duydum değil, oradaki herkes de bunu dışarıdan gelen bir insan idrak edebilirdi. Zikir çektikten sonra kalplerinin saat gibi tıkır tıkır kalplerinden ses çıktığını duydum ve bu beni çok şaşırtmıştı. Neyse velhasılı kelam. Şimdi tekrar ben Deniz Hoca'dan ders alıyorum. Sessiz zikir yaptırıyor. Ve nefesin en tabu zaten. Çünkü nefesin insanın tıkanmış duyguları nasıl açtığını ben çok iyi deneyimledim. Ve buna bir de zikir katınca ekstra mükemmel oldu ya. Yapabiliyorsanız bir de ben sesli zikir öneririm. Çok faydalı bir şey. Şimdi 5.'ye geçiyorum. Bu biraz ekstrem, hayatında ekstrem zorluk olan insanlar için.